Herkese merhaba arkadaşlar, ben Vanhoria, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Sahil Güvenliği hikayemizin 1. sezon 1. bölümünü hep birlikte oynayacağız. Bu hikayeyi ben ilk indirdiğimde, yani oyunu, yani 2-3 sene önce, tabii uzun zaman önce, ilk oyunu indirdiğimde arkadaşım bana bu oyunu tavsiye etmişti. İşte Elif önce bunu oyna demişti. Ondan sonra ben işte hikayelere bakarken birden Aydan Doğan'ı görmüştüm. İlk onu oynamıştım, sonra bunu oynamıştım. Yani bu hikaye benim için bilmiyorum ayrı ve çok seviyorum gerçekten. Ve bu hikayede biliyorsunuz Jack rotası olacak. Jack'ten başka beğendiğim biri yok çünkü. Jack rotası olacak ve dikkat yolundan gideceğiz. Bunu da baştan söyleyeyim. Başka diyeceğim şey yok. Başlayalım. FBI ajanlarının bile tatile ihtiyacı var. Ancak işe dönüşmeyeceğine dair bir garantisi yok. Hadi bakalım. Zaten 2 sezonluk bir hikaye. Yani çok uzun sürmeyecek bunu bitirmemiz. Sonra da şey oynarız. 30 günde kraliçe olmak. Evet, bir o kaldı zaten. Hepsini oynadık. Evet, başlayalım. Hikayeniz başlamak üzere ama önce nasıl görünmek istediğinizi seçin. Tamam. Avrupalı yüz tipi, Latin Amerikalı yüz tipi, Doğulu yüz tipi, Afro-Amerikan yüz tipi. Ha, bu kadarmış. Ben şu yüzü çok seviyorum, çok beğeniyorum. Bir de bunu çok beğeniyorum ama bunu söyleyeceğim. Evet, saçlarımız zaten değiştireceğiz ama bir bakalım. Bir daha bir kontrol edelim. Tamam. Adımız kim? Ben görünüyorum, tamam ama ek kıyafetler görmek istiyorum. Kısa tulum. Açık omuz top. Evet. Aslında bu da çok güzelmiş. İkisini de alsam ki almışım zaten. Önce bunu alalım. Evet, şimdi bunu alalım. Tamam ama ek saç modelleri görmek istiyorum. İki pelik örgüsü. Kıvırcık saçlı peri. İki demet. Deniz kızın saçları. Ya şu kıyafete bu saç daha iyi gitti. Diğerleri pek güzel olmadı ya. Almışım ama pek beğenmedim.
Bunu söyleyelim. Böyle daha iyi. Ben görünüyorum, mükemmel hikaye başlasın. Bölüm 1. Tatil. Kim mutlu bir şekilde uzandı. Bavulunu bagaj bandından çıkardı ve hava alanından çıkışa doğru hareket etti. Kapıya gelir gelmez o neredeyse kıvırcık bir fırtınadan vuruluyordu. Hey Kim! Selam. Seni gördüğüme sevindim. Gel de bir sarılalım. Şimdi yapacağınız seçim hikayenin akışını değiştirecek. Bazı seçimler konuyu biraz değiştirir, bazıları ise büyük değişikliklere yol açar. Yani çok bir etkisi olmuyordu bunun ama. Shelley, bir kasırga gibisin. Bana tek bir kelime söyletmeyeceksin galiba. Uçaktan sonra kokuyorum herhalde. Bunu söyleyelim. <laughs> Ben de seni çok özledim. Ve seni gördüğüme sevindim. Hala çok delisin. Özür dilerim, özür dilerim. Ben sadece seni görmek çok güzel. Yuppi! Hadi daha hızlı şehre gidelim. Dinlenmeye geldin. Daha ev bulmam gerekiyor. Ve yeni bir mayo. Benimle birlikte yaşayacaksın. Orada kocaman bir oda boş. Bir yurtta gibi her zaman birlikte olacağız. Sahilde bir mayo seçebiliriz. Bir sürü yer var. Ve hemen yüzmeye gidiyoruz. Miami mi? Ha, Miami'ye boşuna gelmedin. Ve kızlar şehre gitti. Biz gerçekten uzun zamandır görüşmedik. Lisanstan sonra bu yana ne kadar zaman geçti? 1,5 yıl mı? Evet ve bu çok uzun 1,5 yıl oldu. Nerelere kayboldun? Hatırlıyor musun? Washington'a geleceğimi söylemiştim. Evet, hatırlıyorum. Mezuniyetten hemen sonra. Yani FBI'ye kabul edildim. Artık özel bir ajanım. Aman tanrım. Üniformalı kaslı erkekler. Sadece erkekler değil. Bizim grupta 7 kız daha vardı. Buna inanamıyorum. Kız arkadaşım bir FBI ajanı. Peki herhangi bir özel görev aldın mı? Kim arkadaşını gerçekten etkilemek istedi ama FBI Akademisi'nden mezun olduğundan beri ona hiçbir görev verilmedi. Ne cevap versem? Gizemli bir şekilde bunun tamamen gizli olduğunu söyle, başkasının hikayesini kendinin gibi göstermeye çalış, öne çıkma. Bunu söyleyelim. Üzgünüm ama ancak bu tür bilgileri ifşa edemem. En azından bir kelime söyle. Kim nefes aldı ve Shelley'nin kıvırcıklarını okşadı. Üzgünüm ama kesin yapamam. Bu meslektaşlarımın tanışmasına engel olabilir. Ah, tabii bunu düşünmedim. Alınma. Peki sende ne var ne yok anlat.
Ah, çok ilginç bir şey yok. Burada büyük bir dekoratif kozmetik markasının laboratuvarında çalışıyorum ve parlak bir fikrim var. Opulent adında kendi kozmetik markam. Vay vay, atını tut. Üniversitede 4 yıl boyunca kimya dersini öğrenmiş olsak da bunun çok akılsızca olduğunu düşünmüyor musun? İşletmeyi idare edebileceğinden emin misin? Yapabileceğimden eminim. Son sınıftayken beri beni en havalı bir şirkete stajyer olarak aldılar. Beni kendileri seçtiler, hayal edebiliyor musun? Aferin. Geldiğine çok sevindim. Bunun için birkaç gün izin bile aldım. Birlikte dinlenme fırsatını kaçıramam. Senin yaşam sevgini özledim. Palmiye ağaçlarının arkasında Kim okyanusu gördü. Güneş ışınları su yüzeyinde parlıyordu. Dünyanın en iyi duygusuyla, tam ve sonsuz bir huzur duygusuyla doldu. Geldiğinden beri ilk kez Kim gerçekten içtenlikle gülümsedi. Kızlar eşyaları daireye attılar ve su kenarına gittiler. Hadi bakalım. Mayo için nereye gideceğiz? Çok şık bir mağaza biliyorum. Onlar büyük bir ürün yelpazesine sahipler ve turistler bunu bilmiyor. Bu arada neredeyse geldik. Geldik. Hoş geldiniz. <clears throat> Nasıl yardımcı olabilirim? Bir mayoya ihtiyacım var ancak figürüme ne uygun olacağını bilmiyorum. Size klasik bir bikini veya zarif bir mayo sunabilirim. Ne seçmeliyim? Klasik bikini, zarif mayo. Yani tabii ki de bu. Çok iyi değil mi ya? Vay, kelimeler yetmez. Göğüslerini mükemmel bir şekilde vurguluyor. Evet. Bizi seçtiğiniz için teşekkürler. Yine bekleriz. Aha. <laughs> Hadi gel, sana sahilde en sevdiğim yeri göstereceğim. Orada sörfçüler var. Ve can kurtaran. Çok çok tatlı. Gerçekten o kadar tatlı mı? Sana söylüyorum ama. Şanslıysak bugün görevde olacak. Shelly, biliyor musun? Benim için önemli olan suyun sıcak olması. Uzun zaman oldu üniformasız insanları görmüyorum. Bunu söyleyelim. Kurtarıcılar ve sörfçüler şu anda beni ilgilendirmiyor. Birkaç gün sonra konuşuruz. <laughs> Birkaç bölüm sonra yani. Hadi ama. İnatçı olma. Kızlar plaja çıktı. Shelly sevinçle ileri yürüdü. Kim sandaletlerini çıkardı ve ayaklarını sıcak kuma daldırdı. Kum taneleri parmaklarını hoş bir şekilde gıdıkladı. Palmiye ağaçları geniş ve yoğun yapraklarıyla sallandı. Dalgalar yavaşça kıyıya vurdu. Tuzlu Meltem bir paket ile oynadı.
Tam domuz bunlar. Ne o, dondun kaldın? Evet. Bazı seçimler cesaret, dikkat veya itibar değerlerini arttırır. Sizin için uygun olanı seçin. Tamam. Ne cevap versem? Tatildeyim. Yine de seni kolayca yakalayacağım. Tatildeyim. Evet ve sen bir saniyeyi bile kaçıramazsın. Kim yavaşça Shelley'e doğru gitti. Kim sabırsızlıkla yerinde dolanıp duruyordu. O bir yay gibiydi. Ne oldu? Hiçbir şey. Sadece seni biraz gevşetmek istiyorum. Aa bak. Küçük evi görüyor musun? Kim Shelley'nin parmağını işaretlediği yere baktı. Bir can kurtaran kabini vardı. Sanki tavuk bacaklarının üstünde bir kulübe gibiydi. Sadece çok renkliydi. Çok renkli değil, iki renk var. Görüyorum. Hadi biraz daha yaklaşalım. Oraya havluları atacağız ve yüzmeye gidelim. Hadi çabuk suya girelim. Kendimi çok kuru hissediyorum. Hepsi uçuştan. Uçaklarda hava çok kuru. Ve dinlenme yetersizliğinden. Seni tanıyorum. Bunca zamandır kendini eziyet etmiş olmalısın. Ve bu cilt için çok zararlı. Kızlar havluları yaydı ve suya girdiler. Suyun kenarında duran iki sörfçü vardı ve dalgalarda dikkatlice bir şey incelediler. Ah, ne var? Ceset? Püf. Ha, kim ceset? Shelley garip bir şekilde kız arkadaşına doğru baktı. Yaklaşalım mı? Ya gerçekten bir ceset varsa? O zaman en azından bir kısmını görebiliriz. Hadi gidelim, merak ediyorum. Cesetlere karşı ilgi duymaya ne zaman başladın? Püf. Sadece şaka yaptım. Kavga ederek kızlar sörfçülere yaklaştı. Kıyıda bir deniz anası sallanıyordu. Uzun mavi dokunaçları ile yüzme şapkasına benziyordu. Kardeşim, şu havalı deniz anasına bak. <laughs> Ya geç bunu Allah aşkına ya. Bu bir Portekiz gemisi mal. Portekiz'de miyiz? Selam. Burada ne oldu? Henüz bir şey olmadı. Ama bu ağaç kakan suya girerse bir şey olur. Bura ne oldu? Sakallı sörfçü gözlerini bitkin bir şekilde yuvarladı. Allah'ım neden? Neden bana bu aptalı gönderdin? Shelley ve Kim birbirlerine baktılar. Asıl sorun nedir? Deniz anası gibi görünüyor. Deniz anası falan ama. Sakallı sörfçü yüzünde karmaşık bir duygu karışımıyla kızlara baktı. İşte böyle rektör okuldan çıkarılmadan önce kaybedenlere bakar. Sonra derin bir nefes aldı.
Çok kötü ısırıyor. İnanmıyorsanız kendiniz deneyebilirsiniz. Eliyle davetkar bir jest yaptı. Ama sonra şikayet etmeyin. Hadi ama bro. Hayır hayır, size inanıyoruz. Sık sık böyle şeyler olur mu? Çünkü okyanus olmadan tatil geçirmek istemiyorum. Hayır, onlar yerel değildir. Bazen akıntı sürüklüyor. Bu arada adım Ekler ve bu da... Ben büyük değil, yo. Ekler benim kardeşim. Kuzeni. Bu Shelly. Tanıştığımıza memnun oldum. Ve benim adım Kim. Shelly, yüzme şansımız olmadı. Biraz su alabilir miyiz? Ama soğuk latte daha iyi. Ya da Hindistan cevizli mangolu smoothie. Çocuklar, bizimle gelmek ister misiniz? Her halükarda bunu izlemekten daha iyidir. Bro, hadi dondurma alalım. Niye beynin zaten çalışmıyor? <laughs> Sörfçüler çatıştılar biraz. Kızlar ileri gitti. Onlara doğru bir erkek yürüdü. Uzun boylu ve kaslı. Elinde bir bardak dondurma ile. Seni biraz ses alayım. Kim onun tuhaf serseri bakışını fark etti ve sonra dondurmanın eridiğini fark etti. Çikolata ve çilek damlaları adamın kolundan aşağıya aktı. Sonra erkek düştü. Ah! Ayağa kalkmaya çalıştı ama vücudunun onu dinlemediğini fark edildi. Elleri sanki kör gibi yere rastgele çarptı. Sonra kafası düştü ve artık ayağa kalkmaya çalışmadı. Hemen yardım etmeliyiz. Hadi çabuk. Korkuyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum. Can kurtaranı çağır. 911 araman gerekiyor. Ben nerede olduğumuzu anlatamam ki. Hadi yürü. Kaybedecek zaman yok. Shelly dondu kaldı. Yüzü gri bir korku filmiyle örtülmüş gibiydi. Zavallı adam. Strese karşı hiç direnci yok. Onu canlandırmam lazım. Bağır, tokat at. Bağır diyelim. Kim daha fazla hava aldı ve havladı. Shelly! Shelly titredi ve çözüldü. Hadi koş. Tamam. Kim düşen erkeğe koştu ve onu çevirmeye çalıştı. Of! Hayır, tek başıma bu kaslı adamı çevirmem mümkün değil. Hey, büyük de! Yardım et! Kuzenler, sörfçüler birbirlerine baktılar ve daha yaklaştılar. Bu kim? Arkadaşın mı? Hayır, ilk defa görüyorum. Çok ağır, bulaşıcı. Onu çevirmeme yardım edin. Büyük Dick düşmüş erkeği çevirdi. O hiç direnmedi. Bir çuval tahıl gibi döndü. Yüzü çok solgundu ve dudakları mavi oldu. Onun nesi var? Bir can kurtaran olmadan olmaz gibi görünüyor. Shelly de onun için koştu. Bir kenara çekil büyük de. İlk yardım yapmayı öğrenmemiz iyi oldu.
Kim sinirlenmeye başladığını hissetti. Sakin ol, sen yetişkin bir kızsın. Nereden başlayacağını hatırla. Tamam. Nabız 911. Önce buydu. Evet. Hey bayım. Kim erkeği omuzundan sağladı. Erkek tepki vermedi. Kim cep telefonu çıkardı. El fenerini açtı ve düşenin gözüne ışık tuttu. Göz bebekleri yanıt vermiyor. Bilinç yok. Şimdi 911 aramamız lazım. Ekler 911 ara. Sonra da nefesini kontrol et. Evet. Kim nefesini kontrol etti. Düşenin üzerine eğildi ve nefes alıp almadığını duymaya çalıştı. Hiçbir şey duyulmuyor. Göğüs hareket etmiyor. Nabız kontrol. Kim şah damarını buldu ama dalgalanma yoktu. Nabız yok. Yardıma ihtiyacım olacak. İtibarınız doğru ilk yardım yaptığınız için arttı. Peki. Onu geri getireceğim. Geri getirdiğimde onu bir yana çevirmeme yardım edin. Eğer onu geri getirebilirsem. Kim kalp masajı yapmaya başladı. Hava yolunu aç, kalp masajına başla. Önce hava yolunu açacağız. Bu oğlanın çok hafif giyinmiş olması iyi. Soyunmak ile uğraşmak zorunda kalmazsınız. Evet. Kim yavaşça adamın başını kendi tarafına çevirdi. Ağzını açtı ve içeri baktı. Herhangi bir şey yok. Bundan sonra kafasını tekrar yerine koydu. Boynunun altına bir şey koymak gerekiyor. Silindir gibi bir şey. Tişörtünü çıkar. Gereksiz diye hareket ettirilemez. Onunla ne olduğunu bilmiyoruz. Hey kardeşim, bana tişörtünü ver. Neden? Sen bir kahraman olmak istiyorsun ya. Tamam. Büyük değil tişörtünü uzattı. Kim onu çevirdi. Yavaş erkeğin boynunun altına geçirdi ve başını geriye doğru itti. Aferin, adamı kurtarmaya yardım ettin. Eğer onu kurtarabilirsek. Şili'nin henüz bir can kurtaran getirmemiş olması kötü. İlk yardım çantasında suni solunum için bir maske olmalı. Maske olmadan bunu yapmak tehlikelidir. Şimdi ağzını aç. Oksijen akışı yeterli olmalı. Ve şimdi gerekiyor. Evet. Kim kalp masajına başladı. Yanından diz çökmek gerekiyor. Göğüs kafesinin merkezini bulun. Ve tüm ağırlıkla bastırın. Uyanana kadar. Ama ne kadar sıklıkla? Dakikada 60-80 vuruş, dakikada 100-120 vuruş, dakikada 120-140 vuruş. Bu doğrusu.
Bir dakika sonra Shelley can kurtaranla dört tekerlekli bisiklette geldiler. Geri çekil. Nasıl, ben mi? Ha, geri çekilecek miyim? Aynen öyle çekileceksin. Hadi değişelim. Yine de daha iyisini yapabilirim. Şimdi kaburgalarını kıracaksın böyle bir hevesle. Kim sıcak ve ateşli bir kırgınlık dalgası kapladı. Ve onun işini yaptığım için teşekkürler bu mu? Sert bir yorum yap, sessizce kabullenmek. Sessizce kabullen diyelim. Kurtarıcı ilk yardım çantasından bir maske ve tek kullanımlık eldivenler çıkardı. Ve resüsitasyon sürecini ele geçirdi. Kim sadece bakmak kaldı. Birkaç dakika sonra sağlık görevlileri geldi. Orada bulunan herkesin iletişim bilgilerini kaydettiler ve düşen erkeği götürdüler. O nefes alıyordu ama çok az tepki verdi. Kim erkeği arabaya yüklediğinde konvülsiyon yapmaya başladığını fark etti. Vay be! Umarım doktorlar ona yardım edebilir. Hey! Ne? Davranışlarınız Jake'in fikrini olumlu yönde etkiledi. Peki. Bir amatör için gayet iyi bir iş çıkardın. Kim derin bir nefes aldı. Sonra nefes verdi. Sen de iyi bir iş çıkardın. <laughs> Jake sırıttı. Eşyalarını toplayıp gitti. Hadi gidelim Shelley. Galiba bugün artık plajın tadını çıkarmayacağız. Eşyalarını almalıyız. Ah doğru. Onları kulübede bıraktık. Kim bir yorgunluk dalgasıyla kaplandığını hissetti. Hoşçakalın Ekiler Büyüktü. Yardımlarınız için teşekkürler. Hoşçakalın. Kızlar eşyaları aldı ve sahile doğru gittiler. Hey, senin neyin var? Nasıl desem, insanları canlandırmak zor. İlk tatil günümü böyle hayal etmemiştim. Ya bunu söyleyelim. Sen de uzun süre geri dönmedin. Shelley neredeyse ağlıyordu. Ağzının köşeleri hızla aşağı düştü. Dudakları küçüldü. Ama yakın kulübede kimse yoktu. Bir sonrakine koştum. Çok hızlı koştum. Neredeyse düşüyordum. İyi ki o kurtarıcıyı yolda buldum. Yardım edeceğini söyledi. Belki de yardım etti. Kim yorgunluğun sinir ile nasıl değiştiğini hissetti. Neden bunun hakkında düşünüyorum? Elimden geleni yaptım. Aynen öyle. Soğuk latte ve smoothies hakkında konuştuğunu hatırlıyor musun? Çok yorgun ve açım. Belki bir kafeye gideriz. Tabii ki. Evin yakınında çok iyi bir yer biliyorum. Kıyafetlerimizi değiştirelim yoksa mayolara giremiyoruz. Oldukça katı kuralları var. Ne? O kadar enfes bir yer mi? Hayır, sıradan bir restoran. Sahibini tanıyorum, çok tatlı biri.
Kızlar eve gidip kıyafetlerini değiştirdiler. Kim acı düşüncelerle aynanın karşısında duruyordu. Ne giyeceğim? Sevimli elbise, ince tişört ve kot şort. Evet, elbise tabii ki. Uzun süredir seni giymedim. Kendini kadınsı hissetmek çok güzel. Tamam. Hey, hazır mısın? Hadi çabuk, yoksa açlıktan ölüyorum. Gidelim gidelim. Ben de açım. Kızlar evden çıktılar, mahalleye geçtiler ve o yere geldiler. Kafe orangutan mı? Kafenin sahibi bir zamanlar doğa rezervinde çalışıyordu. Oh, benim en sevdiğim yer boş. Köşede bir masaya oturdular. Buraya oturmak en iyisi çünkü klimadan üflemez. Ne zamandan beri klimalar hakkında endişelenmeye başladın? Yaşlanıyor musun? Ayıp sana. Bu sıcakta üşütmek ne kadar kolay biliyor musun? Bütün tatilin boyunca evde ateşli yatmak istemezsin herhalde. Haklısın, istemiyorum. Kızlar menüyü aldı. Ay bana öyle olmuştu ya. Tatile gitmiştik ailemle. Bir otele odanın klimasında çok fazla kalmışım. Hasta olmuştum. Çok kötüydü. Ah, burada günün yemeği var. Kesinlikle ilginç bir şey. Peki sen ne alacaksın? Ben meyve salatası, balık, et. Et tabii ki. Çok açım. Sana bir içki ısmarlayacağım. Burada harika tatlılar var. Şu Hindistan cevizli mangolu mu? Yani evet, o da var. Kızlar her türlü saçmalık hakkında sohbet etti. Yakında siparişleri geldi. Lezzetli. Buranın iyi olduğunu söylemiştim. Yazık, bugün sahibi yok. Sizi tanıştırırdım. Demek buraya sık sık geliyorsun. Her zaman yemek pişirmek çok sıkıcı. Laboratuvarda çalışmaktan çok yoruluyorum. Ama orada çok iyi para ödüyorlar. Yani markam uğruna orada çalışmaya devam ediyorum. Para biriktirip hemen istifa ediyorum. 3'te 2'si kaldı. Bu arada neden FBI'de çalışmaya karar verdin? Korkmuyor musun? Çünkü topluma fayda sağlamak istedim, ilginç yaşamak istedim. Bunu söyleyelim. Bu 4 yılı kimya mühendisi olarak okurken bunun benim için olmadığını anladım. Vay be. Yeni bir el kremi çıkaracağım. Buna insanlığa faydası ne? Yani eğer emniyette çalışıyorsam insanlara daha faydalı olabileceğime karar verdim. Yaptığım şeyin faydasını hissetmek hoşuma gidiyor. Ve FBI'de çalışmak bana çok şey veriyor. Ben de karşılığında çok şey veriyorum. Evet ve orada çok iyi para veriyorlar. Ve hayır, şu ana kadar korkunç bir şey olmadı. Hadi eve gidelim, çok uyumak istiyorum.
Bugün çılgın bir gündü. Hem de çok. Kızlar kafeden ayrıldı. Yol çok az zaman aldı ve yakında onlar evdeydi. Ne olur duşa ilk ben giriyorum. Tamam, bekleyeceğim. En azından bavuldan eşyalarımı çıkaracağım. Kim cep telefonunun çaldığını duydu. Ekrana baktı. Orada bilinmeyen bir numara görüntülendi. Bu kim? Alo? Ajan Kim? Tatiliniz iptal edildi. Sizin için bir görevimiz var. Ne işte. Kız yazık tatil yapmaya gelmişti. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum ve sizi morluyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.